Anneden yavrusuna akan mucizevi damlalardır. Sayın milletvekillerim, Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Şahinbey Belediye Başkanım, Sayın Tarım İl Müdürüm, Sayın GAP İdaresi Bölge Müdürüm, protokolümüzün değerli üyeleri, fedakar çiftçilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından düzenlenen Sütümü Soğutuyorum, Değerini Arttırıyorum projesi kapsamında süt soğutma tankı dağıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Açılış ve selamlama konuşmaları ve teknik bilgi konuşmaları için Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanımız Sayın Kenan Seçkin'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın Bakan Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Kurum Müdürlerim, Birlik ve Oda Başkanlarım, AK Parti İl Başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sevgili çiftçiler, değerli meslektaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sütümü soğutuyorum, değerini arttırıyorum. Gerçekten yıllardan beri kanayan yaralarımızdan birisi soğutulmuş süt teminiydi. Sağ olsun Sayın Bakanımızın talimatı, GAP İdaresi'nin desteği, Koyun Keçi Birliği'nin ortaklığıyla bu projemizi GAP İdaresi'ne sunduk. Onlar da bizi desteklediler. Böyle bir günde bizim buluşmamıza vesile oldular. Sağ olsunlar. İmza atıyor Büyükşehir Belediyesi ve ortaklarımızla birlikte. Bu projeden sonucunda gerçekten soğutulmuş sütün piyasadaki %20-30 daha fazla çiftçinin ekonomisine katkı sağlayacak. Çiftçi daha çok kazanacak. Ve bunun gibi biz onlarca proje yaptık. Şu anda GAP İdaresi Bölge Müdürümüz de burada. Onlara sunduğumuz 3 tane projemiz değerlendirme aşamasında. Yeni dönem içinde zaten kurum olarak en fazla 5 proje sunuyoruz. Onları da hazırladık. Önümüzdeki hafta onları ziyaret edip o projelerimizi de sunacağız. Avrupa Birliği'ne sunduğumuz projeler var. Onlarla şu anda imzaladığımız 2 tane imzalama aşamasında olduğumuz proje protokolü var. Birleşmiş Milletler, ondan sonra Göç İdaresi, Kızılay, hepsine projelerini sunduk. Ve bu projelerin hepsi direkt insan hayatına dokunacak ve insan ekonomisini, çiftçinin ekonomisini, bölge halkının ekonomisini yükseltecek projeler. Ve bu projelerin sonucunda biz ne yapıyoruz?
Kooperatifleşeceğiz. Her ilçemizde üretici kooperatiflerimiz olacak. Genel çatıda Gazi Kooperatifler Birliği'miz olacak ve o Gazi Kooperatifler Birliği üzerinden Gaziantep'in yeresel gastronominin temelini oluşturan ve bu kooperatiflerimizin ve bizim bu yaptığımız projelerin doğacak ürünlerin tamamını gerek dijital, gerek yerelde, gerek büyük marketlerde tamamını hak ettiği değerde satışını sağlayacağız ve insanlarımızın, halkımızın, çiftçimizin, üreticimizin ekonomisini güçlendireceğiz. Bunda Sayın Bakanımızın bize verdiği sinerji, bize verdiği destek, bize verdiği güç tartışılmaz. Biz bunların hepsini ondan aldığımız enerjiyle yapıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, tüm çiftçilerimizi temsilen konuşmalarını yapmak üzere Kudret Bulut Yekli Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Sayın Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, kıymetli misafirler. Ben Şehit Kamil Göksüncük Köyü'nde yaklaşık 3 yıldır büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Bu zamana kadar sütümüzü değerlendirmede ve muhafaza etmekte çok sıkıntılar yaşadık. Bu alacağımız süt soğutma tankı sayesinde sütümüzün kalitesini koruyarak değerinde birliğimizin kurmuş olduğu mandıraya ulaştıracağız. Başta Osman Türkmen Başkanım olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çiftlikte baktığım 10 sokak köpeğini de sahiplendim. İmkanı olan herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Saygılarımla.
Efendim, değerli çiftçimize çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Koyun Keçi Yetiştiricileri Başkanımız Sayın Osman Türkman'ı mikrofona davet ediyorum.
Yemen çöllerinde sığınak var.
Sayın Milletvekillerim, Sayın Bakan Başkanım, değerli il başkanlarım, GAP Bölge Müdürüm, Tarım İl Müdürüm, Oda Başkanlarım, kıymetli üreticiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 20 ay önce üreticilerin içinden gelen, onların sorun ve sıkıntılarını bilen, onların bir derdi olduğunu bilen ve o dertlere çözüm bulabilmek için Koyun Keçi Birliği seçimlerine katıldık ve başkanlığı aldık.
O gündür 20 aydır hiç durmadan üreticilerimizin sorunlarına çözüm bulmak için tüm projelerimizi Büyükşehir Belediye'mizle, Valiliğimizle, GAP İdaremizin desteğiyle, Tarım Bakanlığımızın desteğiyle, özellikle Tarım İl Müdürlüğümüzün desteğiyle üreticilerimizin, bölgemizin sorunlarına, tarım ve hayvancılıkla ilgili sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Sayın Bakan Başkanımın başlatmış olduğu özellikle meralarda ıslah problemi çözülmeye çalışıldı. 2 yıldır devam ediyor 5 ilçede. Meralarda ot çoğalsın diye gübreleme ve tohumlama yapılıyor. Sonrasında yine Sayın Bakan Başkanımın başlattığı, geçen yıl Enerji Bakanımıza söylemiştik, destek vermişti sağ olsun Sayın Valimizle beraber ve şu anda Şahinbey Belediye'miz devam ettiriyor, destekliyor. Bölgemizde özellikle sıcak ve kurak olduğu için meralarda şu ana kadar 43 tane güneş paneliyle çalışan süt soğutma tank, güneş paneliyle çalışan suluklar yapıldı. Ve sonrasında meralarda kalan üreticilerimiz için geçen yıl yine GAP idaremizin desteğiyle yapmış olduğumuz proje kapsamında 60 üreticimize iki bölmeli 24 metrekarelik çadırlar verdik. Ve yine o dağın başında kalan üreticilerimize o çadırlarında ışık ihtiyacını karşılamak üzere güneş paneliyle çalışan invertörlü akülü güneş panelleri dağıtımını yaptık ve dağın başına gece yarıları elektrikleri oldu. Ondan sonra bölgemizde özellikle dış parazitlerden kaynaklanan ve hayvanlarda meydana gelen hastalıkları engelleyebilmek için Türkiye'de ilk defa bir tane makine vardı, o da Kanada'dan gelmişti. Biz yine GAP idaremizin desteğiyle yapmış olduğumuz proje kapsamında ilimize 5 tane seyyar mobil banyoluk kazandırdık ve üreticilerimizin hizmetine sunduk. Sonra yine Bakan Başkanımızın daha önceden başlatmış olduğu özellikle üreticilerimizin sütlerini daha sağlıklı sağabilmeleri için 180 adet süt sağım makinesi üreticilerimize kazandırdık. Ve ondan sonra markalaşma çalışmamızı yaptık. Sahre markamızı Gaziantep Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği olarak oluşturduk. Ve sonra da bu yılın başında bölgemizin en modern süt işleme tesisini ilimize kazandırdık. Eksiklerimiz var. Allah'ın izniyle onları da tamamlamaya çalışıyoruz. Bunları yaparken ilk baştan sorunları çöze çöze geliyorduk. Arada süt soğutma tanklarının olması gerekiyordu. Çünkü özellikle Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sütü muhafaza etmede köylerimiz gerçekten sıkıntı yaşıyor ve sütün değeri düşüyor. Onun için bu yıl yine GAP idaremize 4 tane proje yapmıştık. Bir tanesinde Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle bugün burada Allah'ın izniyle dağıtımını gerçekleştirdiğimiz 30 ailemize 300 litrelik süt soğutma tanklarını vereceğiz. Bu tanklar sayesinde üreticilerimiz sütlerini sağdıktan sonra, otomatik makineyle sağdıktan sonra direkt bu soğutuculu tanklara koyacaklar ki bunlar da keçi sütü muhafaza edilecek 30 İşletmemizde ve biz de araçlarımızla o sütleri alıp bozulmadan süt işletme tesisimize getirip daha doğal, daha sağlıklı ürünler yapmak üzere çalışacağız. Ben bu anlamda özellikle bugüne kadar bizden hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen Sayın Valimize ve özellikle Sayın Bakan Başkanımıza, Sayın Milletvekillerimize ben teşekkür ediyorum. Bu 300 litrelik süt soğutma tanklarının ve özellikle GAP Bölge Müdürümüz de burada, unutmayayım, onların da hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Her projemizde sağ olsun biz düzgün projeler yaptık, önlerine götürdük. Onlar da sağ olsun her defasında desteklediler. Özellikle GAP idaremize de ayrıca teşekkür ediyorum. Ben bu tankların üreticilerimize ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza hem konuşmalarından hem katkılarından ve çalışmalarından dolayı. Değerli konuklar, GAP İdaresi Bölge Müdürümüz Sayın Hasan Kılıç'ı alkışlarınızla mikrofona davetimi arz ediyorum.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Sayın Vekillerim, Sayın Bakan Başkanım, saygıdeğer hazırım. Biliyorsunuz GAP İdaresi 30 yıldan beri bölgenin kalkınması için çok farklı sektörlerde görev yapıyor. Tabii ki bizim için kırsal kalkınma her zaman önemli bir alan olmuştur. Bu çerçevede biz bütçe olanaklarımız ölçüsünde her zaman 9 ilimizdeki kırsalı ilgilendiren konularda destek olmaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar inanıyoruz ki birçok şeyde de başarılı olduk. Olumlu her zaman görüşler alıyoruz. Tabii bugün burada Gaziantep'te de biz son 5 yılda Sayın Bakanım 60 projeyi desteklemişiz. Yaklaşık olarak 17 milyonluk bir bütçe, bir proje. Bunun 12,5 milyon kaynağını GAP İdaresi olarak biz aktarmışız. İnşallah bugünkü bu 30 tankla bizim süt üreticilerimiz faydalı olur. Onlar hem onlar adına hem Gaziantep adına hem de gıda sektörü adına hayırlı bir şey olur. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Bölge Müdürümüze biz de teşekkür ediyoruz. Konuşmaları yapmak üzere Tarım İl Müdürümüz Sayın Mehmet Karayılan'ın mikrofona davetimi arz ediyorum.
Mazlumun duası kapladı Arşı.
Sayın Bakanım, Sayın Vekillerim, değerli Hazirun, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gaziantep için hep bereket, hep bereket diyoruz. İnşallah yine bereketli bir gündeyiz. Projeleri saymakla bitmez. Sayın Vekillerimin emrinde, Sayın Bakan Başkanımızın desteğiyle Gaziantep'te çalışmaktan onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Her geçen günde elimizden geldikçe Tarım ve Orman Bakanı olarak, Gaziantep İl Müdürlüğü olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tek amacımız, tek gayemiz çiftçinin refahı ve çiftçinin refah seviyesini yükseltebilmek, onların mutlu olabilmesi için elimizden geleni yapmak. Bu da o projelerden bir tanesi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gaziantep'in ruhu birlik beraberlikte bereket vardır. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Kapladı arşı. Uğruna
Efendim, Tarım İl Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz. Hem konuşmalarından hem de tarım alanında çalışmalarından dolayı. Efendim, sürekli geldiği günden beri, çalışmalara başladığı günden beri her zaman çiftçimizin yanında olan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi'yi güçlü alkışlarınızla mikrofona davetini arz ederim.
Mazlumun duası.